Hepinize bir kez daha merhaba arkadaşlar. Ben Metehan. Şöyle bir kayıt ala durayım. Ee, bugün Skyrim'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ya bu arada önceki kayıtları tam anlamıyla silmediğim için yüz kırk altı gözüküyor ama bu normalde bir, iki, üç, dördüncü kayıtımız. Neyse en son ne yapmıştık? Aa, bunu okumadık. Yazıt on. dokuzu da okumadık. Durun. dokuzu okumadık. Yazıt dokuzu. Geçen bölüm okumadık. Ben direkt çıktım buradan. Sessiz geçen onca yıl Kırsakallar tek bir isim, ismi söyledi. Ulu Hrothgar'a çağrıldığında Tiber Septim bir delikanlıydı. Kutsadılar ismini ve, ve ona Ejder Doğan denildi. Hmm. Gökyüzünün sedası eklendi. Vay, bunları okuduğumuz için biz seda açtık. Seda bir ibadet, kutsal yolu takip et, yalnızca gerektiğinde lafını et denmekte. Şimdi en son ne yapmıştık? En son yedi bin basamağı tek tek üşenmeden çıkmış idik. Ee, tabii Ivar köyünü bulmuştuk zar zor. Sonra e, buraya gelmiştik. Erzağı şuraya bırakmıştık ve şimdi Kırsakallarla konuşmaya gidiyoruz. Bakalım kimmiş bu Kırsakallar, bizi niye çağırmış, bizden ne istiyorlarmış onu öğreneceğiz. Hmm, galiba sizsiniz. İki kişi misiniz ya? Üç. Hmm.
So, Dragonborn appeared this moment in the turning of the age.
Arngeir. Demek ki bir ejderha ortaya çıkmış, çağın değişmek üzere olduğu bir anda. Bana Ejder Doğan dedin, o ne demek diyeceğim ilk başta öğrenelim.
Let us see if you truly are Dragonborn. Let us taste of your voice.
Ne yapayım? Al. Aa, dört kişisiniz. Wulfgar, Bori, Einart, Arngeir.
Dragonborn, it is you. I am Master Arngeir. I now tell me, Dragonborn, why have you come?
Ee, Ejder Doğan olmanın ne demek olduğunu öğrenmek istiyorum.
For we are here to guide you in that pursuit. Just as the case, you're not the first.
Aa, tek Ejder Doğan ben değilim.
There have been many of the dragon blood since Akatosh first bestowed that gift.
Ama son Ejder Doğan olabilirim. Alduin'i yok edersem tabii. Bütün ejderhaları sürersem.
Whether you are the only Dragonborn of this age, that is not.
Aa.
You are the only one that has been worthy thus far.
E, beni bildiniz ama.
That is all I can say. You have shown that you are...
Öğrenmeye hazırım.
But do you have the dis... Without training, you have already taken the first steps towards projecting your voice into a thu'um, a shout.
Şimdi bizi kutsayacaklar galiba. <laughs>
Now let us see if you are willing and able to learn.
Evet, istekliyim.
When you shout, you speak in the language of dragons. Thus your dragon blood gives you an inborn ability to learn words of power.
Hmm.
All shouts are made up of three words of power.
Nidan giderek güçlenecektir ve her nidalar üç kudret sözcüğünden oluşur.
As you master each word, your shout will become progressively stronger. Master Einarth will now teach you Ro, second word in unrelenting force.
Ro'yu öğretecek. Bize Fus vardı. Fus Ro olacak şimdi. Einar sensin değil mi?
Ro, balance in the dragon tongue.
Denge anlamına gelirmiş. Güç Fus.
Combine it with Fus, force, To focus your thumb more sharply.
Hani? Bu mu? Ha, oh oh oh. Güzelmiş. Hadi. Okudum hocam. Bakayım. I var. Çivi var.
You,
<laughs> Böyle deseydim kovarlardı beni bu arada.
you truly do have the gift.
Buradan.
But learning a word of power is only the first step. You must unlock its meaning through constant practice as we know to use it in a shout.
Hmm. Gerçekten kapı dışarıya derler. Bu ne? Kül.
Well, that is how the rest of us learn shouts. As Dragonborn, you can absorb the slain dragon's life force and knowledge directly.
Evet, emdim zaten.
As part of your initiation, Master Einarth will allow you to tap into his understanding of Ro.
Hmm. Bize şu an ilmini bahşediyor. Ro kelimesinin. Güzel.
Now, let us see how quickly you can master your new thumb.
E her nida üç şeyden oluşur dediniz. Bize iki tanesini öğrettiniz. Bu tam seçilmiş zaten.
Use your unrelenting force shout to strike the targets as they appear.
Tamam. Hmm, uzun süre basılı tutmam gerekiyor. Anladım. Ve yukarıdaki şey var. O dolunca nidayı tekrar yapabiliyoruz. Mavi çizgi. Hmm.
Well done. Again.
Tamam. Ay Wolfgar. Pardon kardeşim ya. Dur şuradan yapayım bari. Size zarar gelmesin. Hadi bir daha.
You learn quickly.
Hadi hadi bir tane daha, bir tane daha. Hadi. Sen kimsin? Bori. Hehehe.
Impressive. Your thumb is precise. You show great promise, Dragonborn.
Hmm. Ee, şimdi ne olacak?
We will perform your next trial in the courtyard. Follow Master Borri.
Şurada kapı var. Avlu dediğiniz burası mı? Ay yo, bir saniye. Evet. Üçüncü kelimesini öğretmediler. Hadi bakalım. Bunu biz bulacağız herhalde mağaralarda falan. Hadi hocam gelin. Hı.
We will now see how you learn a completely new shout. Master Borri will teach you Wuld, which means
Wood. Okey.
Wool.
Allah. Uzunmuş ama ya.
You must hear the word yourself before you can project it into a Thu'um.
Bayağı uzunmuş. Öğrendim.
Approach Master Borri.
Şu tipe bakar mısınız ya? Allah'ım yarabbim.
His
Kimse inanmaz bizim Ejder Doğan olduğumuza. İlmini de bahşetti. Canımsın ya. Büyük bir ihtimal aynen. Gel. Aa, favorileri ekledim yanlışlıkla. Dur.
Now we will see how quickly you can master a new shout.
Ne yapayım? Yapayım mı?
Master Wulfgar will demonstrate Whirlwind Sprint.
Ha tamam.
Then it will be your turn.
Bakalım nasıl bir şeymiş bu. Kasırga.
Master Borri. Rex! Wolf!
Aa, okey.
Your turn. Stand next to me. Master Borri will open the gate. Use your whirlwind sprint to pass through before it closes.
Tamam tamam hazırım hadi. Aa, ama ben şu an sadece Wood yapabiliyorum ya. Bu adam Wood Nufas bir şeyler dedi de geçti oraya kadar. Bana da öğretsene ya. Ne olur. İki sözcüğü de öğrenmek istiyorum. Hadi ne olur. Hadi. Hadi. Hadi öğret. Öğretmeyecek galiba ya.
Your quick mastery of a new Thu'um is uh, astonishing. I'd heard the story. You are now ready.
Sırada ne var?
Retrieve the horn of Jurgen. Remain true to the way of the voice.
Okey.
You will return.
Tamamdır. Şimdik ee, vay orada bir kapı var. Jurgen Yel Çırağı'nın boynuzunu ele geçir görevi ana quest'imiz ama ben bu görevi şu an için yapmayacağım. Ee, ilk başta şu pençeyi bir götürelim. Ee, yan görev olarak onu bir tamamlayalım. Riverwood'a götürecekmişiz. Hadi bakalım. Burada kime teslim edeceğiz?
You there. You're the one they call Dragonborn.
Aa, evet.
Your lies fall on deaf ears, deceiver. When Lord Miraak appears, all shall bear witness. None shall stand to oppose him. Time to die.
Hadi. Oo, gençlik yardım yardım edin. Lan ırmak korudu hiç. Şuradan vurayım ki şeye vurmak istemiyorum. Sen kültist misin nesin? Seni var ya mahvederim. Hadi sağlığım gitti iksir. İksir iksir iksir. Ya bu kılıcı niye aldım ki sanki?
Bunları alacağım ya. Kültisin e, şeylerini okumam lazım bu arada. Hmm, pek bir şey anlamadım. Travel to Solstheim diyor. Şimdi bu ne oluyor? Ee, ben bir D L C indirdim. Ee, Dragonborn D L C'si. Bir Miraak adında bir kişi var ve diyor ki e, asıl Dragonborn benim diyor.
The gods watch over your land.
Sen yalancısın diyor. Ve kültist gönderiyor. İşte biz de o kültistleri öldürerek üzerindeki bu mektupla Miraak'ın, e, Miraak'la dövüşmemiz gerektiğini anlıyoruz. Ama bunu tabii ki de çok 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 sonra yapacağız. Ve bu da bir D L C olduğu için Türkçe değil. Ben bunun Türkçe yamasını indirmiştim diye hatırlıyorum ama indirmemişim. Buna bir, bunu bir Türkçe yaparız. Bir sonraki şey, e, D L C'ye başlayacağımız zaman onu Türkçe yapar, rahat bir şekilde oynarız. Bu arada neresiydi? Ben kaçırdım ya. Gel. Irmak Koru Tüccarı.
Well, one of us has to do something.
Yeah, well, I don't know what you...
Bir şey mi oldu?
Uh, yeah, we, we did have a an ornament.
Hmm.
Solid gold.
Bunu mu demek istediniz?
You found it. I'm gonna put this back where it belongs. I'll, I'll never forget it.
Babamın hayrına yapmadım ya, bir şeyler var.
You've done a great thing for me and my sister.
Bak tekrardan çalarım ha altın şeyini, pençeni.
Thank you so much for taking care of those thieves.
Ha tamam, dört yüz altın ekledi, güzel.
The Riverwood Trader is back to the way it used to be.
Ya tahta kaseyi ben niye aldım? Tuz ruhu zannettim çünkü. Bırak şunu. Gel senden çalacağım. Altınını istiyorum.
Huh?
İstiyorum ya, bana ne?
Ha!
O altın benim olacak. Tamam. Bir F beş yapalım. Şunu da çalalım. Bir daha bir F beş yapalım. Yan kesicilik yapmaya bayılıyorum.
Think you can steal?
Ay, yüzde sıfır çalma ihtimali var. Bunu yüzde kırk sekiz, bunu deneyelim.
You little thief!
Ver ya. Maymuncuk yüzde elli iki diyor. Ama sen diyorsun ki çalamazsın. Çaldım, tamam. Bir F beş yapalım. Aa, altın alabiliyorum ama diğerleri çala giriyor. Çala, çal, çalırım. Çalırım yani. Hiç umurumda bile olmaz. Şimdik. Şimcik, şimcik, şimcik. Değişik bir şey yapacağız. Şu an itibariyle yan görevi de tamamladık. Bunların hiçbirini yapmayacağım. Şimdik bir şeye e, yıldız elde edeceğiz. E, karanlık yıldız. Kara yıldız daha doğrusu. Bu yıldızla ruh e, çalacağız. Ruh e, işte tılsım yapacağız ve böylelikle tılsımlamamızı arttıracağız. Şöyle tılsımlama ne oluyor?
Ee, onu göstereyim. Tılsımlama şurada. Nerede, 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 nerede? Öteki taraftan gitseydik daha kolay gelirmişiz. Tılsımlama burada. Bu e, bizim için çok önemli. Çünkü bir eşyayı tılsım basmak e, o eş-, eşyayı güçlendirmek demektir. Hani yeni şeyler eklemek demektir. Ve yüz seviyeye kadar, buraya kadar geliştireceğiz bunu. O yüzden şu yükseltilebilir kazanımları da harcayayım. Bana gerekiyor şey. Aa, dur ötekini de okçuluğa vereyim. Yıldız gerekiyor. Veremiyorum. Tamam, vermeyeyim o zaman. Şimdi nereye gideceğiz biliyor musunuz? Seyahat edeceğiz. Kışhisar'a gideceğiz. Winterhold.
Need a ride?
Arabanı kiralamak istiyorum.
Where do you want to go?
Ee, Kışhisar.
Climb and back and we'll be off.
Okey. Hadi yola çıkalım.
Oh, steady.
elli altına götürüyor ayrıca ya soyguncu. Ve geldik. Şimdi burada bir şey arayacağız. Bu yıldızı şeye çevirecek kişiyi arayacağız.
My job is to serve the Jarl, not waste time.
Donuk Ocak Han'dır diye tahmin ediyorum. Bir girelim.
I'm sorry, could you describe the smell?
I don't really know anyone at the college. I guess everyone just assumes
Horrible monster was turned inside
The mages
I'm
out and then exploded.
won't let us go any farther.
What did you do?
They said it's not safe in there.
It was a minor miscalculation. I've already corrected it for future reference.
Yanlış hesaplama mı?
This. This is why people have a problem with your college, Nelacar.
Hmm, bu kolejdenmiş. College of Winterhold'den. Kışhisar Koleji. Bu Nelacar'la bir konuşsam peki?
I don't... My days at the college are long...
Kolejden misin?
No. I left Winterhold for some time.
Hmm, neden burada yaşıyorsun ki?
Returned. I still have research that keeps me busy, and being here in Winterhold ensures I have access to former
I understand Courier's been complaining about our customers.
What of it?
colleagues.
Hmm.
Jarl in, and they cause him no harm.
I believe he was suggesting if there's anything you need, just let me know.
Well, then he's welcome to eat and drink at home, isn't he?
If your business looks...
Kolejle ilgili bazı şeye kulak misafiri oldum desem.
That's right. College of Winterhold, just north of town.
Hmm.
Hard to miss.
Tamam. Bu arada bu Nelacar kolejle ilgileniyorsa buna yıldızı getirebiliriz diye tahmin ediyorum.
Dagor and I have an understanding. He gives me privacy, and I make sure my experiments don't blow up.
Ya da koleje götürelim ya. Aynen, yıldızı koleje götürelim. Şimdiki yıldız nerede biliyor musunuz?
By the gods, beauty.
Şu yolu takip edeceğiz. Hadi.
But the dragon has
Şuradan kar üzümü toplayarak gidelim bakalım. Şöyle. Yıldız peşine yollara düştük. Ve burada tipi var ama biz ne üstümüzdeki kollarımız bir de çıplak, hani şey kazak da giymemişiz. Tişört. Ve kar fırtınasındayız.
A. Kurtlarla hiç şey yapmak istemiyorum ki bu buz kurdu. Yani çok tehlikeli bir... Ay gelme. Gelme. Gelme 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 gelme. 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 Çekil. Hayır. Çok hasar, çok can yakıyorsun. Dur gitme, üstünü arayacağım senin. Tamam. Aldık aşağıya. Şimdi buradan gideceğim. Allah'tan yolu biliyorum. Şuraya ulaşmaya çalışıyoruz. Gördünüz ya, bir kadın elinde yıldız tutuyor. Oraya ulaşacağız. Aa, F altı. Burada kurt varmış. Ben... Aa, herifi yemişler. Stormcloak'muş ya. İyi, aferin aferin. İyi ki yemişsiniz. Stormcloak'ları sevmiyorum. İyi, a, aldık diyecektim, alamamışız. Aldık. Güzel. Buz kurdu. Hadi gidelim bakalım. Karakterimiz çabuk yoruluyor. Onun için şeye vermemiz gerekiyor. Kuvvete. Şu yolu ben takip edeyim de. Bir daha yoldan çıkmak istemiyorum. Sağda bir kurt var. O bana bir tehlike oluşturur mu? Oluşturamaz artık. Üstünü aramayacağım hiç. Kürkü için oraya kadar gidemem. Azura'nın mabedine nereden çıkıyorduk ya? Hadi şimdi bunu arayacağız. Ulu Hrothgar'ı geçtik. Yanlış hatırlamıyorsam şu arkada bir yol vardı. Bir gidelim bakalım. Geyik avlayalım mı? Aa, öldürdük. Biraz okçuluğumuz da gelişir ayrıca. Keçiymiş bu, geyik değilmiş. Keçi budu, postu. Alalım bakalım hepsini. Biraz oğlağa benziyorlardı ama keçiymiş. Git be. Sinsi saldırı sonucu iki kat fazla hasar ah versem de bir bir. Bu kurtlar benim canımı çok fena yakıyor.
Evet, size bir haberim var. Azura'nın mabedine e, gitmemiz için yine merdivene ihtiyacımız var. Ayrıca yine spoiler verdim. Allah kahretmesin ya. İsmini söyledim gideceğimiz yerin. Hayır, ejderha istemiyorum. Dövüşemem çünkü. Ve geldik. Evet, tekrardan geldim. Şimdi ne diyordum? Şunların... Allah! Sen canlı mıydın? Ayrıca benim... Aa, sen de canlısın. Benim acilen tekel bir kılıca ihtiyacım var. Bu kılıçlar hiç şey değil. Aa, bir şey diyeceğim. Sizi birisi canlandırıyor. E, o zaman... Tamam. Ya ben bunları öldürsem de bu hiçbir şey ifade etmeyecek benim için. Çünkü asıl önemli olan bunları kimin kaldırdığını öğrenip onu şey yapmak. Ama yo, normal şeymiş ya. Neyse, ben şunların üstünü araya doğru ararken videoyu bitireyim. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Ee, bir sonraki videoda artık görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.